Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Elytra ile nasıl uçulur telefondan havai fişek yardımıyla onu göstereceğim. İlk önce Elytra'mızı alalım. Elytra. Sonra da havai fişeğimizi alacağız. Burada değil. Burada. Arkadaşlar, havai fişeği uçuş süresi 1 olarak alın. Tamam, aldım. Şimdi arkadaşlar, İlk önce birazcık yukarı çıkalım. Bu kadar yeterli. Arkadaşlar, ilk önce normalde süzülmeyi biliyorsunuzdur. Böyle basıyorsunuz, böyle basıyorsunuz. Böyle havaya basılı tutunca uçuyorsunuz. Havai fişek elinizdeyken. Bakın ne güzel uçuyorum işte. Kolay aslında ama bazılarınız bilmiyor olabilir. Bazılarınız da nasıl yapıyor diye gelmiş olabilir. Güzel bir taktik aslında. Şöyle yere inem. Şuraya inem. Bu kadar. Aslında kolay. Ciddi misin? Oha. Yerin üstünde zümrüt cevheri. Ciddi olamazsın. Gitti. Kırdım. Gitsin, zaten game moddayız. Bir işe yaramaz. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hatta tekrarlayayım. Şuraya çıkalım. Süzülelim. Havai fişeği elimize alınca da havaya basılı tutmanız yeterli süzülürken. Ama böyle yere bakarsanız yere çakılırsınız. Basılı tutunca istediğiniz yere gidebilirsiniz böyle. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere.